Marketler için genel bir yorum da rica edeyim mi senden? Şok ve Migros için de. Hatta değerlendiriyorsan Carrefour için de.
Olumluyum hepsi için. Ya şöyle söyleyeyim, hepsi için aynı şeyi söyleyebilirim. Çünkü bu vade farkından dolayı yani üç ay vadeyle beş ay vadeyle al, bir ay vadeyle on beş günle sat.
Hı hı.
Aradaki kısmı e, bu e, mevduatta ya da alternatif ürünlerde değerlendirilen tutarın getirisi çok arttı.
Hı hı.
Yani şu anda piyasada normal mevduat kırk, kur korumalıdan elli elli beş altmışa kadar gidiyor neredeyse artık.
Peki.
Faizleri duyuyoruz. Yani bu getiriler çok ciddi getiriler.
Hı hı.
E, hele ki başkasının parasından böyle bir getiri elde edebilmek müthiş bir iş sektör açısından.
Peki.
O nedenle perakende devam diyorum yani.
E, Migros'u, Şok'u, Carrefour ve bizim Toptan'ı da değerlendirdin gözüyle bakıyorum.
Aynen, hepsi için o pozitif.
Şunun için seviye söylemem gerekir dediğim bir hisse var mı? Ona bak ve doğruca devam edelim.
Yok. Yani hepsinde genel itibariyle olumlu trendin devam ettiğini söyleyebilirim o tarafta.
Peki Hun Enerji.
Uzun zamandır ilk defa karşıma çıkan hisselerden biri oldu. Yani ilk, e, onu da söyleyeyim.
Evet.
Ama şöyle grafiğe bakınca yani halka arzdan sonraki o yine garip fiyatlama döngüsü.
Hı hı.
Bu, bunlar gerçekten bir iki yıl sonra bu senenin halka arzları da geçen senenin halka arzları da bu sermaye piyasasında gerçekten test konusu olacak hareketler.
Hı hı.
Yani Hun Enerji'ye baktığın zaman da iki lira civarından hisse gidiyor on altı liraya, yani sekize katlıyor. Sonra düşüyor beş liraya. Şu anda da işte tekrar çıkmış gelmiş yedi lira sekiz lira civarında.
Hı hı.
Ama halka arzdan sonraki o fiyatlamadan sonra yani gördüğü on altı lirayı baz aldığında şu an sekiz lira hisse. yüzde elli buradan kaybettirmiş. Yani zirveye yakın yerlerden alanlar için. Üstüne bir de aradaki sekiz aylık dokuz aylık enflasyondan kaybettirmiş. Yani kayıp nereden baksan e, hem enflasyondan hem nominal fiyat düşüşünden yüzde yetmiş seksen reel kayıba dönüşmüş.
Hı hı.
Yazık günah yani. E, bu son birkaç yıldaki halka arzlardan, bu tavan tavan gidenlerden vesairelerden birkaç yıl sonra bunu göreceğiz. Yani çok yüksek fiyattan elinde kalmış. O fiyata gelsin tekrar satayım diyen iki yıl, üç yıl, beş yıl o fiyatı bekleyen bir sürü yatırımcı bekleyeceğiz.
Peki.
Gerçekten yazık olacak onlara.
Hı hı.
Ben hep söylüyorum. Söylediğim zaman da bu halka arzlarla ilgili bir şey söyleyince de böyle eleştirenler de çıkıyor ama e, bu işin doğasına çok aykırı bir süreç.
Hı hı.
Yani böyle bir mantıksızlık, böyle bir süreç yürü-, yürümez. E, yazık günah olacak bu halka arzlar. Ben pandemiden bugüne kadar yapılan halka arzların tamamı, belki içinde birkaç tane istisna vardır. Ama bu fiyatlama davranışlarının çok büyük mağduriyetler oluşturacağını, birilerinden birilerine çok büyük bir servet transferi aracı haline geldiğini düşünüyorum.